Sağ olsun hocamız, e, ben Leicester'dayken o Tottenham'daydı. Öyle bir karşılıklı maçta bir espri konuşmamız olmuştu. Sağ olsun sonra e, konferans liginde Leicester-Roma karşılaşmasında yine karşılıklı oynadık. E, konuşmalarımız oldu ama tabii ki de ciddi bir anlamda konuşma olmadı. Ama beni istediğini biliyordum. E, buraya da gelince çok mutlu oldum gerçekten. E, ben de hiç düşünmeden buraya geldim. Ya bütün formalarımız çok güzel, renklerimiz özellikle çok güzel. Ee, yani bütün taraftarlarımıza sesleniyorum. Yani bu formalar e, çok önemli formalar. Yani e, inşallah sonu güzel biten bir e, şampiyonlukla formaları layıkıyla taşıyabilir. Yani ben geldiğimden beri burada kalmak istediğimi e, kendi başkanımıza da söyledim. E, futbolun da bunu yansıtmaya çalıştım. E, uzun yıllar Avrupa'da oynadığım için mutluyum ama artık e, Fenerbahçe'de oynamak istediğimi ilettim. Ee, sağ olsun başkanımız da geçen senenin sonlarına doğru planlamamı söyledi bana, düşüncemi sordu. Sağ olsun ben de ilk öncelik burasının olduğunu söyledim. Ve e, yaklaşık bir ay oldu sezon biteli. Bir aydır da kimsenin telefonu açmadım. İlk önceliğim burası oldu. Sağ olsun başkanımız da özel ilgilendi. E, kendi ekibiyle Acun abi, Mario, hepsi sağ olsun çok güzel ilgilendiler. Dediğim gibi yani ilk önceliğim her zaman burasıydı. E, sonunda oldu. Söyleyeceğim laflar belki çok klişe olacak ama yani hocanın hakkında yorum yapmak bizlere düşmez yani. Hoca dünya çapında kendini kanıtlamış bir insan. Bizler çok şanslıyız. Hem kendi futbolcuları olarak hem de ülke olarak da çok şanslıyız. Böyle ismin gelmesi, ülkemize böyle isimlerin gelmesi çok çok önemli. Hem Türk futbolu adına hem bizler adına hem altyapıdan çıkan oyuncular adına. Ee, şu an bakıyorsunuz takımda belki on altı, on yedi, on sekiz yaşındaki gençler Mourinho'dan antrenman çıkıyor. Çok büyük bir şans. Onun için e, böyle isimlerin kıymetini bilmeliyiz. E, onların gösterdiği değeri biz daha fazlasını göstermeliyiz.